Lazım.
Denedin mi denedin mi denedin mi? Alırsın Mustafa, hadi abi. Gel gel gel, hızlı gel. Dur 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 dur. Heh. Gel benimle gel.
Tepe baygın.
Yakın var bu duvarın arkasında.
Tamam geldim geldim geldim.
Oğlum ha hangar boş mu acaba?
Hangardan çıktı onlar herhalde.
Abi hayır, şurada şurada.
Bombe atıyorum, bombe bombe.
Beni baydı ya. Çalışmıyor ki tuşlar. Bir şey sıfırladı.
Anıl onu oynayabiliriz abim, yürü.
Abi bak bak buradan buradan bak buradan.
Tek biraz.
Tepe vuracak abi, tepe tepe tepe, çok gitme çok gitme.
Ben Murat'a al
Öyle.
Murat nereden çıktın lan oraya?
Abi tep abi tep bir dakika abi bir dakika aşağıda bekle abi, tepeye çıkın şey sıkın, ben aşağı atlayayım.
Kaldırdı onu.
Bombe atıyor.
Tamam son bir abi.
Lan canı yok onun, düşer o.
O adam var ya yatalak oldu ya.
Gel gel abi oynayalım.
Kanka bir ön tepeye geçelim artık, yürüyün.
Oynayın oynayın. Oynayın geldi bak, kili geldi, çok bayıldı ya o adam.
Arabaya bineceğim, gel.
Siz gidin, biz buradan bakıyoruz. Çektirmeyin yalnız, kill çektirmeyin adamlara. Tepelerini alsana, tepesini alalım.
No problem, aldım.
Evin içinde büyük ihtimalle o.
Çık artık be.
Bayılmaman lazım abi, dur. Ah şu sağ kayada.
Var mı görünmüyor. Murat, Murat tek planlı.
Şurada şurada şurada.
Murat alttan aldın onu.
Tamam tamam beni beni bilmiyor tamam beni bilmiyor, gözük göremiyorum
Alttan aldın.
Bir dakika bir dakika, adam yakın.
diyor.
Aynen bir saniye.
Anıl so sağdan sık sola çıksın vurayım.
Tamam Murat Asya'dan alır ya.
Kanka. Gel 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 hemen burada.
Geldim kanka. Bekle az bekle az bekle az bekle.
Beni vurmaz.
Geldim, oyna. Helal helal kardeşim.
Helal olsun.
Diğer adamlar nerede? Muhtemelen.
Bun, bunlar öldü mü attım.
Ka kar aldım abi, kar aldım.
Bunlar vurmuş olabilir.
Abi burası iyi bak, biz burada bekleyelim biraz.
Neresi?
Aa arka geldi. Arka tepe geldi.
Info info.
Yapma.
Ya.
Neresi neresi neresi?
Drop arkası herhalde. Vuracak.
Benim,
Ben tepeden görür müyüm buradan? Bir info atsana bana.
Tepeden vurdu beni ya.
benim sorum geliyor. Benim arkam geliyor.
Ya yeter ya.
Benim arkam geliyor.
Ulan şansa bak.
Benim arkamdan araba geliyor.
Adam tepede.
Ulan sen çıktın bana vuruyor herifler değil mi?
Ya arabadan insene.
Şu tepeden çıkacaklar herhalde.
Oğlum neler yaşıyorum ben ya.
Aynen aynen bak çıkıyor. Vurduk onu.
Hadi.
Ya.
Lan dumanlamıştı araba.
Lan arkadaş.
Dur iniyor.
Nereye oynuyor?
Lan motorla gidiyor. Bunlar arabayla çıktılar.
Lan adamlar çıktı.
Helalsin.
Aa o da bayıldı.
Çek.
Sislediler.
Ne tarafa geçti onlar şu an? Aa tepeye. Lan benim arabam nerede?
Yukarıda yukarıda.
Dur bakayım.
Abi o kulübeyi almamız lazım. Seri seri çok seri.
Tamam yürü. Lan benim benzin yok ya. Çıkıyorum.
O seri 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 çık çık çık.
Geliyorsunuz değil mi?
Geldim geldim.
Hadi, hadi, hadi.
Al abi kulübeyi sen. Ben burada oynayacağım.
Adamlar açık. Hadi helal. İki bay.
Canı yok ha, onun canı yok ha.
Oyna oyna, iki tank var orada, yürü.
Son adamın canı yok.
Bas bas.
Baygın öldü baygın.
Basıyorum ben de.
Mustafa sen uzaktan koru. Uzaktan koru abi.
Koruma ateşi açıyorum ha. Tamam ben de geliyorum size.
Lan nasıl canı yok. Ama ben soldan açılıyorum abi, dikkat et.
Kaçtı kaçtı kaçtı. Gel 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 böyle gel.
Beyler üstüne oynasın.
Bayıldı mı o da? Oynadım. Bitti mi?
Tamam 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 öldüler.
Helalsin.
Uzaktan vuruyor galiba.
Evet.
Uzakta şey var.
Dikkat dikkat.
Artık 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 artık.
Susturucu abi gitmeyin gitmeyin abi. Uzaktan vuruyor diyorum ya. Oo dinlemiyorsunuz. Abi duymadınız mı?
Duydum duydum duydum, sıkıntı yok.
Bak deyince.
Az daha gidiyordun ha.
Çıkmamız lazım. beş saniye var. beş saniye var. Çıkmamız lazım.
Kanka ben şu tuş atamayı sıfırlamam lazım.
Aynen aynen.
Sağlı sağlı gitmemiz lazım.
Çünkü ben çok kötüyüm şu an.
Ya da sol alttan yoldan gidebiliriz aslında. Dur dur dur. Şimdi var, idare eder bizi.
Aa Rayma burada dolu.
En sağdan
Bunu alalım. Bak sol kulübe dolu.
Tamam alırız onu, onu alırız, onu alırız. Bomba, bomba yok. Bir tane molotof atarım oraya.
benim arabayı yaktı ya. Dolu mu orası?
Dolu dolu.
Gel oynayalım ona ya, gel.
Girin abi girin. Arabayla geliyorum.
Abi bagisine sıkmayın da bagisi lazım olacak.
Buggy'yi almam lazım. Bak, aynen buggy'yi almam lazım benim. Şahin içeride mi adam?
Tamam devam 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 devam.
Onu bir lootladım.
Bunlar loot.
Abi sıfır saniye bas bas. on saniye pardon. Gidiyorum ben ha.
Yürü yürü. Murat, Mustafa bin kanka bin.
Adam arabayı yaktı lan.
yedi altmış iki isteyen var mı?
yedi altmış iki yok, gerek yok. Abi benim silahım yok.
Kanka şurası dolu ya.
Ben direkt geçiyorum valla düz ortadan. Anıl ilk gördüğüm kavra gir abi. Sağ dolu mu? Orası dolu mu sağın?
Anıl ne yapıyorsun Anıl?
Şuraya en sağdan git, en sağdan git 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 git.
Oğlum tepe var tepe, sen niye burada durdun ki?
Dur burada, dur burada.
Kanka ev boş. Boş mu ya? Şansa bak.
Jester ne yapıyorsun Jester?
Boş kanka ya.
Sen boşu boşuna durdun ki oğlum burada. Baksan giderdin.
Sis var mı abi sis?
Var da. Ben seni nasıl alacağım ki oğlum?
Abi sis atsan yeter.
Dur.
Gerçi açıkta neyse ya, çok açıkta kaldım herhalde.
Çok açıksın ya. Çekti geçmezler seni.
Sis yolu yapsanız.
Dur.
Bende iki tane sis var.
Dur ben ben geliyorum.
Atıyor atıyor.
İnşallah.
Anıl şu kayaya. Rahim ben alayım mı lan?
Ay canım çok gitti.
Rahim aldım ya.
Ya tutmanız lazım.
Denedin mi denedin mi denedin mi? Alırsın Mustafa hadi abi. Gel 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 hızlı gel. Dur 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 dur. Tut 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 tut. Adamsın. Rahim abi bir tane daha sis var mı?
Kanka ben bakıyorum bakıyorum.
Rahim yukarıya vurdurma Rahim. Yukarıya vurdurma, aldım alını. Anıl seni bırakırım ben.
Adamsın adamsın. Kaçıyorum kaçıyorum koş arabayı çek.
Araba lazım mı? Arabaya alıyorum.
Adamsız la adamsız la. <laughs>
Lan çektin şurayı, çektin şurayı.
Oy.
Uf.
Ya arka görüyor ya. Arka görüyor ya. Arka görüyor.
Ya arkayı boş ver kanka şu an.
Ben şu eve geçtim.
Anıl, Anıl tepe, Anıl, Anıl, Anıl yukarı tepeye bak Anıl.
Beyler. Ee,
Heh.
e, şu eğime gir kanka.
Anıl sağ üstü var.
Şu eğime
Baydım ben birini.
Helal size.
Bana sis atsanıza siz.
Kanka sisim yok.
Sis mi? Oğlum bende hiç smoke yok kanka.
Okey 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 geçtim tamam.
Onun tekeri yok, tekeri yok onun, tekeri yok.
Tamam şuraya yanına yatacağım.
Tamam Anıl görmez orası seni.
Tepe görmez değil mi beni? Tamam.
Anıl üstüm üstüm üstüm.
Ya bir de şuraya ver şu alanı be. Bir de şuraya ver be.
Kanka burası burası burası.
Abi oraya baydım zaten ben.
Almamız lazım burayı. Tamam onları almamız lazım. Abi. Adam var. Yukarıya mı baydım?
Abi orası yukarısı bir kaldı.
Hı hı.
Yukarısı bir kalmadı mı Anıl?
Benzin benzin bitirdim, benzin bitirdim.
Aynen yukarı bir kaldı.
Yukarı bir kaldı. Onu oynarsanız belki bir şansınız olabilir abi.
Ben kit döneceğim baba.
Ya bir sal beni ya. Kit dön, kit, kitim varsa kit dön. Anıl, Anıl bombam varsa önüne atarım.
Anıl git.
Anıl bombam varsa oraya bir sallasam var ya.
Kanka yapabileceğim hiçbir şey yok şu an.
Aa lan.
Üç kit dönüyorum, başka hiçbir şey yok.
Bandaj sardı ya.
Tamam iyi iyi, alana düştün, kill verme. Chester güzelsin.
Dur ben sana kit getiriyorum abi.
Yetişmez ya.
Alamaz ki, alamaz ki.
Yapma be.
Alamaz zaten, loot yapamaz. Kanka hiç kill verme. Adam.
Helalsin. Bitir bitir bitir, direkt bitirme öne. Hadi helal.
Lan be.
Çok güzel, çok güzel.
Etmeseydim var ya.
<laughs> Direkt, direkt ayakta
Helalsiniz.
Yentenemedi bile.
can verdim ha.
Abi çok kill var.
Yente Yatmasan abi
on iki kill var. Helal.
Oğlum çok iyi lan.
devam getirdik kill alırsın aynen.
Çok iyi, çok iyi.
Oğlum sol taraf vurmasın diye şey yaptım. Oha ana dokuz kill ne yaptın oğlum?
<laughs> Eee.
Ne zaman aldın?
<laughs>
Oy yalnız hasarlara masarlara baksana.
Çok iyi, çok iyi.
Helal helal, elinize sağlık.
üç on iki.
Alo, Rahim abi alo.
Bomba attı.
Burada girdi.
Helal. Geliyor, geliyor.
Bay, aldın onu Rahim abi.
Dur sessiz geliyor.
Burada.
Soldan bunları boşaltı tarafa doğru. Arkalarına geçebilir miyiz lan?
Dur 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 dur.
Soldan soldan.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Önde. Helal, helal ve övün Biden.
Hı hı.
Kulübede, kulübede. Bak o adam burada.
Dışarıda. Ben buradan bakıyorum size.
Sol. Sağa geldi.
Sağda, sağda.
Sağ sol var. Murat yürü Murat. Lan diyor.
Abi nasıl yaptınız? Dur öyle gitme. Dümdüz git duvara karşı.
Oğlum nasıl var aynı anda? Bakmıyor musunuz oğlum buraya hiçbir ya?
Abi beraber oynuyoruz da yani yap saçma ya.
Abi baktım abi baktım. Arkada adam var.
Bitirmeye geliyor.
Bak beni bitirmedi.
Abi.
Abi yapma gözünü seveyim yapma.
Ha ya. Biden onu, helal. Son kaldı.
Son kaldı. Seri oynaman lazım, canları gidiyor.
Beni kaldırsana kanka. Çabuk öleceğim. Anam. Hı, tamam.
Aldın aldın bak. Burada burada. Yok yok oynamıyor oynamıyor. Adamını kaldırıyor.
Rahim abi sen tutsana, ben rushlayayım.
Ama tut abi. Tut abi öldü öldü öldü.
Rushlayayım, tut, kaldırmasın.
Kanka al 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 al.
Abi tut tut Rahim abi.
Avantaj bizde ya bak.
Tutuyorum.
Sayımız fazla. Anıl sen getirtme.
Aynen vurdurma onu.
Tamam
Sen Murat
Gel.
ben, tamam ben tutacağım ben tutacağım.
tut, ben bir kit basayım.
Sen beni aldın.
Bekle ben de sağdan devam
Oyna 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 oyna. Kalktım oynuyorum ben de. Kalktım oynuyorum.
Mavi konteynerin arkasında.
Oynadım. Helal sen be. Bittiler mi?
Hayır hayır hayır. hayır. Mavi konteynerin arkasında abi. Helal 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 helal.
Tamam bu kadar.